Merhaba arkadaşlar. Sözde özneyle devam ediyoruz. Yüklemi görmüştük, gerçek özneyi görmüştük, gizli özneyi görmüştük. Şimdi sözde öznedeyiz. Arkadaşlar sözde özne yükleme ben L N eki getiriyorum ve işi yapanı ne yapıyorum? Belirsizleştiriyorum. L N eki getirip işi yapanı belirsizleştirdikten sonra ne sorusuna cevap veren ögem benim sözde öznemdir. Şu da oluyor. Bir cümlede e, gerçek öznenin veya gizli öznenin olduğu cümledeki nesnem sözde öznede ne sorusuna cevap verdiği için sözde özne oluyor. Tekrar ediyorum. Gerçek öznenin veya gizli öznenin olduğu cümledeki ne sorusuna cevap veren nesne arkadaşlar sözde öznede, e, sözde özne yani L N eki alan cümlede sözde özne oluyor. Şuna bakmam gerekiyor. Bir cümlede L N eki varsa şuna dikkat etmem gerekiyor. Evet, bu cümlede sözde özne olabilir. İşi yapan belirsizleşir L N eki gelerek yükleme ve ne sorusuna cevap veren ögem ne olur? Sözde özne. Bakalım. Eğer benim L N eki alıp da işi yapanın belirsizse bu edilgen çatılıydı. Ama gizli öznenin ve gerçek öznenin olduğu cümle ise etken çatılıydı. Ben etken çatılı cümleyi yükleme L N eki getirerek edilgen, edilgen hale getirirdim. Yani işi yapanı belirsizleştirirdim. Edilgen çatılı cümlede de ne sorusuna cevap veren öge benim sözde öznem olur. Edilgen çatılı fiillerin yüklem olduğu cümlelerde bildirilen işin yapıcısı olmayan ancak yapılan işten etkilenen varlığa sözde özne denir. Burada yapılan işten etkilenen varlık arkadaşlar nesnedir. Yani gerçek ve gizli öznedeki yapılan işten etkilenen varlık ne, neyi, kimi sorularına cevap veren nesne edilgen çatıda, yani L N eki yüklemine L N eki alan cümlede arkadaşlar sözde özne görevi yüklenir. Bu cümlemi umarım anlıyorsunuzdur. Tekrar edeyim. Bir cümlede gerçek özne ve gizli özne varsa o cümle etken çatılıdır. Ben cümleye L N eki getirerek işi yapanı belirsizleştiriyorum. Edilgen çatı yapıyorum. Bu edilgen çatıda da ne sorusuna cevap veren öge ya da neyi kimi sorusuna cevap veren aslında nesne olması gereken öge edilgen çatıda olduğu için sözde öznedir. Örnek veriyorum. Annem bulaşıkları yıkadı. Yıkadı yüklem. Yıkayan kim? Annem. Yıkadığı şey ne? Bulaşıklar nesne. Bulaşıklar yıkandı dediğim zaman yıkandı yüklem. Yıkanan ne burada? Aslında bulaşıklar nesnemde, işi yapanın belli olduğu cümlede artık işi yapan belirsiz olduğu için ne sorusuna cevap veren bulaşıklar benim sözde öznem olur.
Örnek vereyim. Ahmet Çavuş Çanakkale'de ama her L N eki alan da edilgen çatılı olmuyordu. Bazı e, kelimeler vardı, bazı fiiller L N eki almasına rağmen kendinde kendi fiilde L N eki olduğu için ne olurdu? O normal etken çatılı olurdu. Kızlar süslendi de. Süslenen kim? Kızlar. Burada işi yapan belli. Kızlar gerçek özne var ama o da süslendi dediğim zaman kimin süslediği belli değildi. Ahmet Çavuş Çanakkale'de omzundan yaralanmış. Yaralanma işini kim yaptı belli değil. Şimdi yaralanan belli arkadaşlar. Bak. Ee, düşman askerler Ahmet Çavuş'u omzundan yaraladı dediğim zaman yaralayan kim? Düşman askerler. Kimi yaraladı? Ahmet Çavuş'u. Nesne. E bakıyorum L N eki var. İşi yapan belirsizleştirdiği zaman nesne ne görevi yüklenirdi? Sözlü özne. Yaralanan belli. Ahmet Çavuş. Ama yaralayan belli değil. O yüzden ne sorusuna cevap veren benim neyim olurdu? Sözde öznem olur idi. Bakalım yerdeki cam kırıkları toplandı. Yerdeki cam kırıkları toplanıyor ama kimin topladığı belli olmadığı için toplanan ne sorusuna yerdeki cam kırıkları cevap verdiği için bu benim neyim olur? Sözde özne olur. Arkadaşlar sözde özneyi sizin nesneyle karıştırmanızı beklerler. Örnek vereyim, süt dağıtıldı dediğim zaman oradaki süt nesne olmaz. Eğer şöyle olsaydı, iş yapanın belli olduğu cümle olsaydı, sütçü sütleri dağıttı deseydi orada dağıtan belli sütçü ama sütler dağıtıldı dediğim zaman dağıtılan belli ama dağıtan belli değil. O yüzden dağıtılan belli olduğu için ne soruma cevap verdiği için o zaten sözde özne. Yani etken çatılı işi yapanın belli olduğu cümlelerdeki ne, neyi, kimi, nesnenin sorularına cevap veren ögem, edilgen çatıda L N eki alıp edilgen çatıda işi yapanın belirsiz olduğu cümlede ne görevi üstlenirdi nesne? Sözde özne görevi üstlenirdi. Bu ayrıma mutlaka gidiyor olmanız gerekir. Arkadaşlar temel ögeleri işledik burada. Temel ögeler yüklem ve özne. Bir, bir cümlede mutlaka ve mutlaka önce neyi buluyorduk? Önce mutlaka yüklemi bulmamız gerekiyordu arkadaşlar. Yükleme dikkat edecektim. Yüklem kip eki alan kelimeydi. İsim ya da fiil olabilirdi. Daha sonra öznem vardı. İşi yapan ögeydi. Yükleme ne ve kim sorularını sorarak neyi buluyorduk? Özneyi buluyorduk. Gerçek özne, gizli özne ve sözde özne şeklindeydi. Bir de dedim ki örtülü özne. Örtülü özne İşi yapanın belirsiz olduğu cümlede L N eki alıp, alıp e, sözde özne olan cümlede ben özneyi ancak tarafından ekiyle içeri koyabiliyordum. İşte sütler dağıtıldı diyordum. Sütçü tarafından sütler dağıtıldı. E, tarafından ya da C C ekini ekleyerek ancak e, özneyi işi yapanın belirsiz olduğu cümlede içeri koyabiliyorsam bunun adı ne olurdu? Örtülü özne olurdu. Bu da aklınızda kalsın. Yardımcı ögeler arkadaşlar nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümleci. Nesne arkadaşlar, e, zaten sözde öznede nesneyi de vurguladık. Nesne yapılan işten etkilenen ögedir. Ne, kimi ve neyi sorularına cevap verir. Bir kere yüklemden hemen sonra özneyi bulmamın nedeni nesnenin ne sorusuyla karışmaması. O yüzden mutlaka yüklemi bulduktan hemen sonra işi yapan ögeye cevap veren neyi bulmam gerekir. Yani özneyi bulmam gerekir. Örnek vereyim. Ağaçlar yaprak döktü. Döken ne ağaç? Döktüğü ne e, yaprak? Şimdi ikisine de ne sorusunu sordum. Nasıl ayrımına gideceğim? Ağaçlar yaprak döktü. Dökme işini yapan kim burada? Ne? Ağaç, özne. Peki döktüğü şey ne? Yaprak. O da nesne. Demek ki nesnenin ne sorularını buluyorum? Ne, kimi ve neyi. Öznenin yapmış olduğu işten etkilenen ögedir. İşten etkilenme durumu en basit şekliyle şöyle ifade edilebilir. Ali çimenleri ezdi. Ezdi yüklem. Ezen kim? Ali. Ezdiği şey ne? Neyi ezdi? Çimenleri ezdi. Bu da benim nesnem oluyordu. Ama şöyle deseydim, çimenler ezildi deseydim, ezen belli olmadığı için buradaki çimenler ne olurdu arkadaşlar? Sözde özne olurdu. Ama burada işi yapanın belli olduğu için çimenler nesnedir. Ya, e, yaptığı ezme işinden etkilenen nedir? Çimendir. Eee... İşten etkilenme durumuna çok fazla takılmadan aşağıda anlatılacak şekilde yükleme nesneyi buldurmaya yarayan soruları yönelterek de cümlede nesneyi tespit edebiliyorduk. Nesne çeşitleri arkadaşlar. Belirtme hali eklerini alıp almama durumlarına göre belirtme hali ekini alıp, yani o i ekini alıp almama durumlarına göre ikiye ayrılır nesne. Eğer belirtme hali ekini alıyorsa nedir? Belirtili nesnedir. Almıyorsa belirtisizdir. Ama her i ekini gördüğümde ben ona nesne diye atlayamam. Bazen özne de olabilir. Yani her i ekini alan benim kesinlikle belirtili nesnemdir diyemem. Burada da ayrımına gideyim. Şöyle ne, neyi, kimi sorularına cevap veren, neyi ve kimi sorularına cevap veren öge belirtili nesnedir. Ne özneden sonraki ne sorusuna cevap veren ögem nedir? Belirtisiz nesnedir. Demek ki belirtme hali eki alıyorsa belirtili nesne, belirtme hali eki almıyorsa nedir? Belirtisiz nesnedir.
Belirtili nesne. Şimdi arkadaşlar kırmızıyla yüklemi bulduk. E, pembeyle özneyi bulduk. Yeşil ile de nesneye bakacağız. Belirtme hali eki almış olan nesneler belirtili nesne olarak tanımlanmaktadır. Belirtili nesneyi bulabilmek için yükleme neyi, kimi ya da nereyi soruları sorulur. Şayet cümlede varsa ama ben neyi, kimi, ne sorularına muhat-, e, neyi, kimi sorularıyla muhatabım. Şayet cümlede varsa cevap bizi belirtili nesneye götürecektir. E, seviyordu yüklem. Seven kim? Ayşe özne. Neyi seviyordu? E, yüzmeyi. Nesne. Belirtili nesne. Bu sıkıntıları zamanında biz de yaşadık. Yaşadık yüklem. Yaşayan kim? Biz. Özne. Ne yaşadık? Bu sıkıntıları nesne. Eski konuları tekrar etmemizi istedi. İstedi yüklem. İsteyen kim? O gizli özne. Neyi istedi? Eski konuları tekrar etmemizi nesne. Bitkilerin çoğu doğrudan gelen güneş ışığını sevmez. Sevmez yüklem. Sevmeyen kim? Bitkilerin çoğu. Neyi sevmez? Doğrudan gelen güneş ışığını sevmez. Film eski bir destan kahramanlarının başından geçenleri anlatıyor. Anlatıyor yüklem. Anlatan ne? Film. Neyi anlatıyor? Eski bir destan kahramanlarının başından geçenleri. Arkadaşlar belirtisiz nesnede e, belirtim hali eki almıyor. Ne sorularına cevap veriyor. Diyor ki önce özne daha sonra nesne bulmalıdır. Yoksa birbirine karışır. Hasta ninem için bahçeden şifalı bitkiler topladım. Toplayan kim? Ben, gizli özne. Peki topladığım şey ne? Şifalı bitkiler. Doğum günü hediyesi olarak kardeşime enstrüman aldım. Alan kim? Ben, gizli özne. Aldığım şey ne? Burada belirtisiz nesnedir enstrüman. Her gün görülen soygun olaylarını engellemek için siteye bekçi tuttular. Tuttular yüklem. Tutan kim? Onlar. Gizli özne. Tuttukları şey ne? Tutma işinden etkilenen bekçi. Belirtisiz nesne. Bu tarlalardan çıkan ürün karın doyurmaz. Doyurmaz yüklem. Ee, doyurmayan ne? Bu tarlalardan çıkan ürün özne. Doyurmadığı ne peki? Bak ikisine de ne sorusunu cevap ver, e, cevap verdi. Doyurma işini yapmayan ürün. Peki doyurmadığı şey ne? Karın. Eğer ilk özneyi bulmazsan arkadaşlar buradaki örnekteki gibi birbirine karıştırırsın. Dolaylı tümleci de mavi ile inceleyecektik arkadaşlar. Dolaylı tümlece bakalım. Dolaylı tümleç, yükleme, yaklaşma, bulunma ve ayrılma ekleri ile ben soru sorarım. E, D'den ekleriyle ilgili soru sorarım ve bunu aldığım cevap benim dolaylı tümlecim. Diğer adıyla yer tamlayıcımdır.
E burada önemli olan şey şu: her E D'den ekini alan dolaylı tümleç değil. Tıpkı her i ekini alan e, nesne olmadığı gibi. Mesela soğuktan tir tir titriyordu. Burada soğuktan yer tamlayıcısı olamaz. Burada sebep belirttiği için ancak ve ancak ne olabilir? Zarf tümleci olabilir. Bunun da e, ben soru köküne E D'den eki getiriyorum ve yükleme soruyorum. Kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nerede, nereye, nerede, nereden sorularını sorarak neyi buluyorum? Dolaylı tümleci buluyorum. İşte toplantıda olanları eşine bir bir anlatmış, anlatmış, anlatan kim, anlatmış yüklem, anlatan kim? O gizli özne. Neyi anlatmış? Toplantıda olanları nesne. Kime anlatmış? Eşine, dolaylı tümleç. Bu sabah bahçedeki çiçeklere su verdim. Verdim yüklem. Veren kim? Ben, gizli özne. Verdiğim şey ne? Su, nesne. Kime verdim? Bahçedeki çiçeklere, dolaylı tümleç. Meydana yeni satıcılar gelmiş. E, şuradan devam edelim. Bana bunları duvarın üstüne uzattı. Uzattı yüklem. Uzatan kim? O. E, neyi uzattı? Bunları nesne. Kime? Bana. Nereden uzattı? Duvarın üstünden. Arkadaşlar bir cümlede iki tane dolaylı tümleç, iki tane nesne, iki tane e, özne, iki tane zarf tümleci olabilir. Ama iki yüklem varsa iki ayrı cümle olarak onu değerlendiririm. Ama diğer yüklem dışında diğer ögelerde cümleden birden, e, ögeden birden fazla olabilir ama yüklemde birden, yüklemden birden fazla varsa eğer ben orada iki ayrı cümleden söz edebilirim. Babamdan biraz para aldım. Aldım. Alan kim? Ben. Ee, gizli özne. Aldığım şey ne? Biraz para. Nesne kimden? Babamdan. D'den takıları almış sözcükler cümlelerde her zaman dolaylı tümleç görevi üstlenmez. Bu ekleri almış sözcükler yer bildiriyorsa dolaylı tümleç, zaman veya durum bildiriyorsa birazdan anlatacağımız üzere zarf tümleci olurlar. Bu eki alan kelime ya da kelime grubu niçin ya da ne zaman sorularının cevabı ise bu zarf tümleci olarak kabul edilmektedir. Sevinçten gözyaşlarını tutamadı. Tutamadı yüklem. Tutamayan kim? O gizli özne. Neyi? Gözyaşlarını neden tutamadı? Sevinçten. Arkadaşlar burada neden belirttiği için zarf tümlecidir. Kaza haberi bize sonradan ulaştı. Ulaştı yüklem. Ulaşan ne? Kaza haberi özne. Kime? Bize. Dolaylı tümleç. Ee, ne zaman ulaştı? Sonradan ulaştı. Zaman belirttiği için nedir? Zarf tümlecidir. Arkadaşlar zarf tümlecine bakalım. Yüklemdeki iş, hareket ve oluşu, zaman, durum, miktar, sebep ve yer yön bildirerek tamamlayan kelime ve kelime gruplarına zarf tümleci denir. Bir cümledeki zarf tümlecini bulabilmek için yükleme ne zaman, nasıl, ne kadar, neden, niye, nereye sorularından biri sorulur. Nereye arkadaşlar zarf tümleci ve dolaylı tümleç de ortaktır. Bunu nasıl ayırırım? Eğer e eki almışsa dolaylı tümleçtir. E eksiz ise nereye sorusunun cevabı e eksiz ise nedir? Zarf tümlecidir.
Zaman bildiriyor. Ahmet Bey çarşıdan çıkarken görmüştüm. Görmüştüm yüklem. Gören kim? Ben. Kimi? Ahmet Bey nesne. Ee, nasıl görmüştüm? Çarşıdan çıkarken. Şu da soruluyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki zarf tümleci farklı bir anlam katmıştır? Arkadaşlar zarf tümleci durum ya da zaman anlamı katabiliyordu. O da yani farklı bir diyorsa durum mu, zaman mı, miktar mı, yer yön mü ona bakmam gerekiyor. Her yıl birçok meteor taşı dünyamızın atmosferini geçerek yeryüzüne düşmektedir. Düşmektedir. Düşen de birçok meteor taşı özne. Ne zaman düşmektedir? Her yıl zarf tümleci. Nasıl düşmektedir? Dünyamızın atmosferini geçerek nereye düşmektedir? Yeryüzüne şeklinde. Sebep bildirenler sorularına göre arkadaşlar kattığı anlam değişiyor. Yön bildiren kelimeler çekim eki alarak kullanılırsa zarf tümleci değil, dolaylı tümleç ya da belirtili nesne olurlar. Mesela e, çekim eki alarak kullanıldığında bakalım onu aşağı indirdi. Hiçbir ek almamış, e yönelme hali ekini almadığı için ben buna ne diyorum? Zarf tümleci. Aşağıda almış, aşağıya indirdi. Onu aşağıyı, ona aşağıyı temizletti diyor. Yukarıdaki zarf tümleci e eki almadığı için, ikincisi e eki aldığı için dolaylı tümleç, aşağıdaki ise arkadaşlar ı eki alıp belirtili nesne olmuştur. Bunlara mutlaka ne yapmamız gerekiyor? Dikkat etmemiz gerekiyor. Eskiden edat tümleci diye bilinen ne için, kim için, ne ile, kim ile soruları artık zarf tümlecidir. O da aklınızda olsun. Ne ile, kim ile, ne için, kim için soruları da zarf tümleci. Bazı belki kaynaklarda edat tümleci olarak görebilirsiniz ama o da artık zarf tümleci kabul ediliyor. Bunu da ne yapmayalım? Unutmayalım. Evet arkadaşlar, ara söz ve ara cümle ile bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Bu konuyu da ara söz ve ara cümleyi işleyerek bitireceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.